Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geceden sabaha saat 7 sularında pitayaların çiçeklerini görüyorsunuz. Maşallah. Böyle bir güzellik yok ya. Gerçekten harika bir şey. Şu güzelliğe bak. Rabbim neler veriyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Ay maşallah maşallah maşallah. Evet. <laughs> Arılar çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Evet. Kırmızılar. Harika bir görüntü arkadaşlar. Sanki bir çiçek bahçesine girmişim. Bunlar kırmızı arkadaşlar. Kırmızı pitaya. İnsan sağlığına çok faydalı bir meyve. Bunu internetten ejder meyvesinin faydaları diye girerseniz arkadaşlar göreceksiniz. Diyabet hastalarına, kalp damar hastalıklarına, Allah korusun kanser önleyici özelliği olan, C vitamini bakımından çok yüksek olan Çok güzel bir meyve. Bağışıklık sistemini güçlendirdiğini söylüyorlar. Gerçekten lifli bir meyve olduğu için inanın bir tane yediğiniz zaman size tokluk hissi veriyor ve harika bir diyet meyvesi diyebilirim yani. Gördüğünüz gibi. Bunlar geceden açan çiçekler. Sabah erken saatlerde yine devam ettiriyorlar. O kadar güzel ki videoda nasıl çıkıyor bilemiyorum ama canlı olarak gerçekten görmenizi isterdim yani. Mükemmel bir görüntüsü var arkadaşlar. Evet. Burada olgunlaşanlar var hemen hemen. Yavaş yavaş. Artık ekonomik boyutta olan bu açan çiçekler esas. Bundan sonraki çiçekler ekonomik anlamda getirisi olacak inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi marketlerde, pazarlarda görebiliyorsunuz. Artık yaygınlaşmaya başladı. Çiftçi arkadaşlara tavsiye ederim arkadaşlar. Bence geleceğin meyvesi diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu videoyu tanıtım amacı ile sizlere çekiyorum arkadaşlar. Çiftçi arkadaşlar seralarını dikerse bu en kötü ihtimalle tanesi 5 lira 40 lira arasında değişebiliyor. En kötü ihtimalle 5 liradan aşağı düşmez arkadaşlar. En kötüsü 5 lira olarak düşünün. En yüksekte 40 lira olarak düşünün. Kilosunu 50 liraya kadar veriyorlar. Ama şu anda biz daha henüz bir ticari boyutta bir alışverişimiz olmadı. Ama inşallah bundan sonra bu açan çiçekler ticari boyut olacak inşallah. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar. Harika. Mükemmel. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Evet.